Shakira, Shakira. Oh. Lan. Günaydın. Abi bugün günlerden salı ve benim tüm gün online dersim var. Yani tüm gün dediğim de saat üçte mi ne bitiyor da? üçte mi bitiyor? Yok lan, son dersim üçte başlıyor. beşe kadar mı öyle bir şey? Of. Biz nasıl şey yapıyormuşuz ya? Ah. Yahu biz nasıl normal derse gidiyormuşuz? Benim bir de okulum çok uzak yani. Bugün dersim sekiz buçukta. Bu ders için ben altıda falan uyanıyorum aslında gidebilmek için ama Allah şu an sekiz on beşte uyanmak koydu bana biraz. Ben zaten oturup da tüm dersi dinlemiyorum. Ben dinleyebildiğim kadarından da bir şey anlamıyorum ki. Şimdi dersler bir tık ağır. Hani zaten hani makine mühendisliğine çok yorum yapacağım gibisinden değil ama zaten dersler ağır. Ben şimdi adam veya hoca gelmiş yabancı dilde bunu internet üzerinden anlatmaya çalışıyor. Hani ses kesilmesi, videonun duraksaması falan bunlar, hani bunlar hiçbir sıkıntı bile değil yani. Olmuyor yani. Online dersten olmuyor. Ben o dersin adam akıllı notunu tutmuyorum, görmüyorum, etmiyorum, hissetmiyorum, çözemiyorum yani. Hoca bir kere anlatıyor. Sanki işte haber okur gibi bir kere okuyor, iki kere okuyor, yetiyor ona. İki tane işlem yapıyorsa yapıyor. O kadar. Yani zaten normalde sınıf seksen kişi bizim, şubesiz. Bazı okullarda şube olur. A B kırk kırk ki Edirne'de bir önceki okulumda öyleydi. Oy. Neyse, bari biraz YouTube'da takılayım da. <laughs> Şey, ne diyordum ya? Ha, ama bu okulda seksen kişi tek şube. Lan dersin katılımcısına bakıyorum bir de otuz kişi falan böyle. Anlam veremedim ben de. Hani zaten okulun bir kısmı okulunu dondurmuş etmiş. Bilmiyorum, bakacağım vallahi. Zaten dediğim gibi bir dakikadan sonra baktım anlamıyorum. Dersi dinlemek yerine ekran kaydını açıyorum buradan bilgisayardan. Sonra ben ya yatıyorum ya telefonda takılıyorum ya da bir yandan bir şeylere bakıyorum da. Ne yapayım? Sabah dokuzda ders başlıyor. Ya bir de bir de hani makine mühendisliği. Kimi insan okuduğu bölümden memnun olmayabiliyor. O mesleği yapmayacak olabiliyor. Ee, o yüzden hani zaten her sabah kalktığımda bir şey oluyorum. Aman. Neyse biraz şey bakarız. Müzik bakarız. Bu neymiş? Ama hala Survivor devam ediyor mu? Ya hava sıcak mıcak aslında. Öğlen bildiğin yanıyor. Tişörtle geziliyor her yerde ama her sabah esiyor. Az buz da olsa bir soğukluk oluyor. Ya ben sabahın altısında o motorla bir saatlik gidiş yolunu var ya. Kitap yazılır ya o yola gerçekten. Yani yol Sarıyer Avcılar arası. Motorla gitmem böyle bir elli dakikamı kırk dakikamı alıyor ki çok basa basa gitmiyorum. Yol zaten uzun diye. Ya bazen tabii acelem oluyor. O zaman İşte yarıyorum bazen ama bakılır yani, çözülür. Otomobil markalarını batıran beş model. Ne diyorsun ya? Hmm, haber bakalım, haber bakalım. Ya sabah bu herkes oluyordur. Sabah kalkar kalkmaz hemen iki dakika anca şeye baktım, telefonuma baktım. O iki dakikada şey iki dakikasıdır. Uyandıktan sonra tuvaletiniz çok gelene kadar telefonda takılırsınız. Patlama noktasında bırakırsınız. Neyse. Yine aynı durumdayım. Telefonumla uğraşıyorum. Instagram'da geziyorum ediyorum. Bir haber okudum ki umarım yalandır. Ukrayna'da çok büyük bir yangın başlamış ve Çernobil'deki nükleer santrallere doğru ilerliyormuş. Ne hikmetse anasını satayım. Başka yön yok çünkü. Veya işte bilmiyorum. Belki şimdi haberlerde vardır, açıklıyorlardır. Ne? İstanbul'da abi yapmayın ya. Deprem mi? İstanbul'da deprem. Bu kim tanımıyorum. Lan cam soğuttu be. Sabah sabah. Oh. Sanırım zaten hafta sonları artık hep şey olacakmış. Sokağa çıkma yasağı olacakmış. Yani bak Allah aşkına. Tüm haber kanalları, tüm dünya bak nelerle uğraşıyor. Sol üstte Aleyna Tilki sevgilisinden ayrılmış. Allah geçmiş olsun Aleyna'cığım, ne diyelim. İnfaz teklifi kabul edildi. Hay hay. Ay ay ay. Ha bir yandan da şu şeye bakalım ya. Okulun sayfasına. Lan üşüdüm. Hı, mesajımız gelmiş. Bu kim lan? beş Nisan'a kadar olan aksi yüklenmiş ders notlarını vize sınavı için sorumlusunuz. Oha. yirmi iki Nisan'da vizem mi var? Ha. <laughs> Yani açıklıyorum. Bizim bir tane işte yedi sekiz tane dersim var benim. Tamam, ben yatay geçiş yaptım diye de her dönem üç beş tane, üç beş değil de işte iki üç tane alttan dersim gelebiliyor. Şimdi bir tane birinci sınıfların dersini alıyorum ben bu yüzden. Derste bir tık sözel, tamam mı? Her hafta başka bir hoca geliyor böyle. Onlar diğer hocaların aksine tüm dersleri, dokümanları, P D F'leri falan önceden vermişti hani. Çocuklar alın bakarsınız edersiniz diye. Şimdi hoca bugün yazmış. Hatta bugün mü yazmış? Bundan tam sekiz gün sonra benim aniden bir vize sınavım ortaya çıktı. Eğer bu ders dışında bir vize sınavım olsaydı hiç kasmazdım. Çünkü zaten geçemezdim. Diğer dersler bunun kadar kolay değil. Ya hiçbiri değil de. Yani G G. Kolay sınav. Ben yirmi iki Nisan günü hallederim. Oğlum böyle olmasın ya. Böyle aniden olmasın. Neydi lan bu dersin adı? Topics miydi bu? Bir bakayım. Topics, Topics. Hazır ol, dikkat et falan. Yes, bunu da böyle koyduğumuza göre bir saniye Twitter'ıma giriyorum.
Yani hiç sekiz buçukta açıldığını görmüyorum anasını satayım. Ben uyandıysam ders sekiz buçukta değil. Ama hele bir sekiz kırk beşte uyanayım. Hele bir sekiz ellide uyanayım. Bu ruh hastası bir de online eğitimde bile sınıfa kabul etmiyor öğrenciyi geç gelen. Yani. Oo, bu yakışıklı kim ya? Ben bu son videoyu beğendim. Yaparken de eğlendim. Ne istiyordum ben? Yes. Bari bir yatağımı mı toplasam ya? Bu ne bilmiyorum bile. Bu hafta sonları bari yavaş yavaş başlayayım ders çalışmaya da. Ya ders çalışabilen var mı? Gözünüzü seveyim ya. Abi mümkün mü öyle bir şey? Ben yapamıyorum abi. Daha oturup normalde izlediğim diziyi böyle adam akıllı devam ettiremezken gidip de nasıl makine mühendisliğinin öyle ağır ağır derslerine bakayım. Bakamıyorum şu an. Öyle yani bir de çalışamayan bir yapım yoktur ama yok şu aralar olmuyor. Şu aralar motor kullanmak, gezmek, gençliğimi yaşamak. Sanki çok yaşıyoruz ya, çok geziyoruz ya koronadan dolayı. Yani en azından evde oturmak bile daha zevkli geliyor. Ben çalışmıyorum ders, Allah kusura bakmasın. O dolar artmış, euro artmış, altın artmış. Ne oluyor ya? Oha. Bilmiyorum ki artık evde ne yapılıyor bilmiyorum yani. Ben sanırım bitirdim yapılabilecek şeyleri. Ha, bu bile zaman geçiriyorum yani bunları alıp yapıp ederken, uğraşırken, editlerken. Yok, YouTube bomboş. Twitter'a bakalım. Abi açılmış bile ya. Çernobil trendlere girmiş bile ya. Biri demiş ki Azrail tuşlara basıyor. Oğlum ne bu ya? Ne yapacağız? Ben anlamıyorum. Yani abi trendler deprem İstanbul, Çernobil, Kenan Işık, Kenan Işık hakkında ne oldu bilmiyorum. Kıyamet, bir de Salda Gölü'ne yine sanırım bir şeyler yapılıyormuş belediyeler belediyeler. Hashtag Salda'ya dokunma gibisinden. Ne oluyor abi ya? Ne oluyor? Anlamıyorum ki ben. Ya ne alaka geri zekalı. Başlarım haberine ya. Ya işte o kadar boktan bir durum ki. Lan ders sekiz buçukta başlıyor. sekiz buçuktan itibaren beş dakikada bir odaya girmeye çalışıyorum ki hoca başlatırsa alsın beni diye. Onun dışında herhangi bir yerden de ulaşım şey yok. E nasıl olacak bu? Ya oturup da adam akıllı soru sorarlarsa yemin ederim cingar çıkarırım bak vizede finalde. Lan ne bok olduğu belli değil daha. Neyse. Ben bu aralar Netflix'te deli gibi çizgi film izliyorum. Bunu aşırı öneriyorum. İzlemediğim çizgi film var mı bakıyorum. Oy, tüm dizileri izleyemiyorum artık ya. En son bir diziye başladım zaten. Benlik değildi sanırım dizi de. Hem ben de şu an çok izleme modunda olmadığım için dedim ki ben şu an izleyemiyorumdur. Belki dizi kötü değildir diye düşündüm ama belki de öyle değil. Aa, şu filmi izleyebilirim. Ben ne izleyecektim film olarak? Ha, The Platform. Netflix'te var mı ki? Yes.
Vallahi ders başlayana kadar bari bunu izleyeyim. E, ders başlarsa da şu yan ekrana koyar izlerim. Abi geçmez, ders geçmez yoksa başka türlü. Yok abicim ben anlamıyorum. Biraz. Bu arada bu, bu filmi çok önerdiler. İzlemediyseniz izleyin. Ben daha izlemedim ama izlemeye değer bir film olduğunu her yerden duydum. Bu arada ders dokuzda başlıyor olabilir. O zamana kadar biraz izleyeyim bari de. Bizim okulda da çünkü dokuzda başlıyor gerçeğinde de. Ha, filmin orijinali İspanyolca. Bir öyle deneyelim. Ee, İngilizce şeyi de fena değil bu arada Netflix'e olanlar için. Ne denir lan ona? Dublajı mı? Oğlum film sanırım çok güzel bu arada var ya. Hı. Of, uykum geldi ha. Bu arada filmin arasındayken söylüyorum. Bu filmi izleyin. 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 Lan. Film sardı. Ders yok mu? Diye dümdüz bir soru soralım gruba. Çünkü ona göre vallahi anneanneme kahvaltıya çıkacağım. Annem arıyor. Ha efendim anne. E, iyi kahvaltı var mı? İyi hadi geliyorum. Hadi abi.